Ailesine tamah ediyor veya ahlakına. Peygamber ne buyuruyor? Ahlaklı olanı tercih et, e, yüzün yere düşmez diyor. Hocam hem ahlaklı hem güzel hem <laughs> e, zengin hem iyi bir aileden olsa kötü mü? Yok, kötü olmaz. Ama illaki bir vasfı öne çıkacaksa ahlakı öne çıksın. Yoksa illa git e, efendim şöyle böyle özellikleri olmayan birini al demiyoruz. Ama bir kız e, reddedilecekse parası olmadığı için veya çok güzel olmadığı için veya ailesi tanınmıyor olduğu için reddedilmemeli. Ben bu ahlakla gidemem diyorsanız birinin ahlakından dolayı, huyundan, karakterinden dolayı kararı verin gençler. Ama bir anın e, heyecanına kapılmayın. Gençler genellikle heyecana kapılıyorlar. Bir görüyor, vuruldum diyor. Vurulduğu yerden bir ay sonra uzaklaşıyor. Vuruldum diyor. Biraz beraber birkaç kez çay içiyorlar, sohbet ediyorlar. Bakıyor ki huy huy değil. Yüz güzel ama e, asık suratlı, çok sert, katı, kırmızı çizgileri çok. Herkesin kırmızı çizgisi olur ama bir insanın her şey kırmızı çizgim, her şey kırmızı çizgim dedi mi o çizgiler bu sefer kırılmaya başlar. Makul olmak lazım. Evet, bir hayat hikayesi var. Beraber izleyelim bakalım.
Öncelikle selamünaleyküm hocam. Ben doğmadan önce ailemin başından geçen acı bir hikayeyi sizle paylaşmak ve bunun üzerine size birkaç soru sormak istiyorum. Kars'ta bizim hayvan çiftliklerimiz var. Babam orada kalırmış zamanında ve benim bir abim varmış ben doğmadan önce altı yaşında. Babam o gece orada kalmak istemiş. Sabah olmuş. Babam hayvanlara bakmak için yanından ayrılmış. Beylik tabancası olur bizim orada. Babam da beylik tabancasını üzerine almıyor o gün. Almış şarjörü yanına, silahı yastığının altına geri koymuş. Meğersem içinde e, ağzında bir tane mermi kalmış. Abim de uyanmış galiba, bakmış sağında solunda kimse olmayınca yastığın altındaki silahı bulmuş. Oynarken silahı yüzüne doğrultuyor ve ister istemez tetiğe basıyor. Sağ gözünün altından mermi giriyor ve arka taraftan patlatarak çık- mermi çıkıyor. İşte babam şehre yetiştirmek için at arabasına yüklemişler. Annem kucağına almış. Halen daha nefes alıp veriyormuş o zaman. Yetiştirmeye çalışmışlar hastaneye. Şehre yaklaştıklarında son nefesini annemin kollarında vermiş.
O dönemde babam da bunun yüzünden nezarete alındı. İşte siz mi yaptınız gibisinden orada da bir acı bir olay yaşadık. Daha sonrasında annem bana hamile kalıyor bir yıl sonra. Ve geceleri annem babam hep dua edermiş. Doğacak çocuğumuzda, ölen çocuğumuzdan bir iz nasip et ya Rabbim dermiş. Ben dünyaya geldim, bir bakmışlar gözümün altında küçük bir iz. Kafamın tam arkasından merminin çıktığı yerde bir iz daha. Bazen diyorum onun hayatını mı yaşıyorum ben? Sanki ben değilim de ben abimin yerine bu hayatı devam ettiriyormuş gibi hissediyorum. Yani anlat, kelimeler yetişmiyor hocam anlatmaya. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Dünyada göremediğim iki insan var. Biri babaannem, biri de abim. İkisini de rüyamda görüyorum zaten ben. Ve bu beni gerçekten o günü öyle geçiriyorum ki kuş gibiyim, hafifim. Benim bir oğlum var, Umut Ali. Herkes abime benzetir onu. Onun hayatını devam ettirir inşallah. O da güzel bir hayatı olur. Abimi çok özlüyorum. Görmediğim halde çok özlüyorum. Olaydan sonra babam akli dengelerini yitirir gibi oldu. Halen de yani her konuşmasında benim yüzümden oldu, benim sorumsuzluğum yüzünden oldu deyip duruyor zaten. Büyük bir ceza verdi kendine aslında o dönemden sonra. Hocam şimdi abim öldükten sonra yani ailemin dua etmesi ve benim yüzümde veya kafamda bu izin olması sizce mümkün mü? Onun hayatını mı yaşıyorum?
Evet, e, ölen delikanlıyı Allah cennetine alsın. Almıştır zaten inşallah. Masum, günahsız <clears throat> bir kaza yaşamış. Efendim, e, tabii delikanlı abisini göremediği için üzgün. E, son derece normal. Yapılan dua kabul olmuş olabilir mi? Olabilir. Çünkü diyor ki işte abim kendini vururken hataen altı yaşında çocuk yani e, gözün altına vurdu diyor. Kurşunu <clears throat> vurmuş, kafasından çıkmış.
Şimdi o iki bölgede de bende iz var diyor. Bir gözümün altında iz var. Bir de kurşunun, abimin kurşunun çıktığı yerde, yani kafa arkasında bir iz var diyor. Bu iki iz baba ve annesinin bu evladımız, evladımızda kendini vuran evladımızın bir izi olsun, bize onu hatırlatsın diye dua ettiler. Dua kabul olmuş olabilir mi? Olabilir. Kimse Allah'a bu duayı kabul et, bu duayı etme deme hakkına sahip mi? Allah hiç olmayacak duayı kabul eder, olacak duayı erteler. Allah Allah'tır çünkü netice itibariyle. Hükümranlık onun, mal onun, mülk onun, kudret onun, icabet edip etmemek ona ait. Böyle bir şey vermiş olabilir. Peki niye vermiş olabilir? Teselli amaçlı. Anne üzgün, baba üzgün, onlara bir teselli olsun diye böyle bir şey lütfetmiş olabilir. İnşallah evladınız, sizin evladınız yani delikanlı, senin evladın güzel bir ömür yaşar, e, hayırlı bir ömür yaşar, aileyi devam ettirir. Babanızın kendini suçlaması doğru değil. Neticede bazı şeyler bize rağmendir. Şimdi babanız silah almasaydı, o silaha mermi sürmeseydi, o silahı ahırda tutmasaydı, o silah hiç eve gelmeseydi, babanızın ahırı olmasaydı. Şimdi bütün bu, bu soruların hiçbiri makul değil. Hiçbirinin varacağı yer yok. Oldu ki oldu. Yani bazı işte kader dediğimiz hadise budur. Tedbir alırsın, gücünün yettiği, bildiğin kadarla tedbir alırsın. Kimse o anda o çocuğun, altı yaşındaki çocuğun tek başına orada kalacağını, ahırda yastığın altında şunu bunu kaldıracağını, tabancayı göreceğini, tabancada mermini unutulacağını, çocuğun onunla oynayacağını, kafasına dayayacağını, tetiğe çekeceğini kim bilir? Kader bu. Burada sizin iradeniz azdır. Ee, onun için babanın kendini suçlaması doğru değil. Kasti bir şey yok. Bu bir kaza netice itibariyle. Ee, Allah mekanlarını cennet eylesin diye söylüyorum. Peki bu delikanlı diyor ki ben baba, aile, abimin diyor daha doğrusu. Abimin yaşadığını mı yaşıyorum acaba? Delikanlının sorusu bu. Ben acaba abimin yaşadığını mı yaşıyorum? Aynı akıbeti mi yaşayacağım? Hayır, yok öyle bir şey. Sen abinin vefatından sonra Allah'ın ailene verdiği bir delikanlısın, bir nimetsin. Peki, sanıyorum soruları var delikanlının, alalım bakalım.
Şimdi hocam bir sorum da şu, e, öldüğümde, vefat ettiğimde abimle o bir dünyada karşılaşabilecek miyim? Tanıyabilecek miyim? Görebilecek mi beni?
Efendim, bazı rivayetlerde şöyle, hadislerde şöyle bilgiler var. Kişi cennete girecek, bakacak ki cennete onu karşılayan biri olacak. Hoş geldin, işte onu karşılayacak, cenneti tanıtacak. Cennete herkesin yeri var yani. Herkesin sarayı var, köşkü var. Var, var, var yani. Bu cennet otuz metrekare, kırk metrekare, yüz yirmi metrekarelik daireler falan <laughs> değil cennet yani. <laughs> Cennet farklı bir şey. Herkesin bu alem kadar büyük alemi olacak yani. Biri karşılayacak, diyelim ki bu baba ve anneyi ve bu kardeşi karşılayacak. Hoş geldiniz abi filan. Ve hoş geldin kardeşim. Sen kimsin? Ben altı yaşında kendini vurup ölen kardeşinim senin diyecek. otuz yaşlarında ve benzeri yaşlarda onu karşılayacak. Düşük olan çocuklar, sık diyoruz. Hani anne rahminden düştü ya, sekiz aylık, yedi aylık çocuk düştü. Ee, bir bakacaksınız cennete, o çocuk sizi karşılayacak. Ben sizin düşürdüğünüz şu çocuğum diyecek. Anne rahminden düşen, doğarken veya ölen çocuğum diyecek. Erginlik yaşından önce ölmüşse şayet. Evet, bunlar bir araya getirilecek. Yani zürriyetler, aileler bir araya getirilecek. Ümit var kılınacaklar. Onlara güzel bir nimet hazırlanacak. Cennet verilecek. Cenneti hak ediyorlarsa tabii ki. Evet, devam edelim. Devam edelim.
Hocam, Umut Ali oğlumun amcasına çok benzemesinin e, Allah tarafından abimi unutmamamız için mi bu şekilde oldu? Buna bir yorum getirebilir misiniz?
Evet, babanız ve anneniz sizin evladınız için baba, a, abisine, amcanızına daha doğrusu sizin abinize çok benzediğini söylüyorsa bu bir teselli olabilir. Yani Allah'ın babana ve annene vermiş olduğu bir teselli olabilir. Ee, Umut Ali aynı akıbeti yaşayacak diye bir şey yok. Aklınızdan, kafanızdan böyle soruları çıkarın. Herkesin hayatı kendine aittir. Herkesin kaderi kendine aittir. Herkesin kaderi çizilmiştir. Onun için rahat olun. Çocuğunuzun amcasına benziyor olması babanıza ve annenize bir teselli vesilesi olabilir.